Merhabalar, ben Demet Tanış. Nasılsınız? Uzun zamandan beri yine karşınızdayım. Bir 15 gün 20 gün arasında ara verdim. Elimden geldiğince video çekip atmaya çalıştım. Bilmiyorum beğendiniz mi, seyreden var mı veya seyrettiniz mi, denk geldiyseniz. Yine zaman zamanlaydı açılımlarım. Şimdi yine açılım yapacağım. Bu sefer aklımızdaki kişiye her kimse niyet edin. Zaman zamanla niyet ediyorum. İstediğiniz zamandan itibaren geçerlidir. Kusura bakmayın, bu arada yol yorgunuyum. Bundan 4 saat evvel geldim. Sabah 4'ten beri ayaktayım. Ne yalan söyleyeyim. Ama dedim ki hemen video çekeyim canlarıma dedim. Dostlarıma, beni sevenlerime. Aklımdaki kişiye soru sorarım. Seviyor mu bizi? Veya ilk önce hali, ahvali nedir? Yani şu anki durumu nedir? Şu anki durumu nedir? Bir soralım bakalım. Şu anki durumu nedir? Asılan adam. Asılan adam çıktı bakın. Biraz kendini yalnızlığa mahkum etmiş asılan adamla. Bakalım. Yenilenmeye ihtiyacı var. Joker sıfırdan yeniden başlamak. Yenilenmeye ihtiyacı var bu insanın arkadaşlar. Kime niyet ediyorsanız sevdiğiniz olabilir, arkadaşınıza, bu genel kolektif açılımdır, bireysel değildir. Bireysel almak isteyenler, yani özel almak isteyenler bazı öteki videolarda cep telefonum var, yani WhatsApp numaram var, bana ulaşın ve yazılımlı olarak ulaşın. Aramayın arkadaşlar beni. Bakın kutlama kartı çıktı. Bu yani aklımızdaki insanın şu anki durumunu soruyoruz. Neydi? Asılan adamla zamana bırakmış bir şeyleri ama Joker'le belki çocuğu var bu insanın, çocukla ilgili bir zamana, yani zamana bırakmış bir şeyleri, yani çocuğu olanlar, çocuğu olmayanlar için yani yenilenmektir. Sıfır Joker kartı yenilenmektir, yeniden başlangıçtır bir şeylere. Ama çocuğu olanlar için biraz yani asılan adam çıktığı için hani çocuğuna ilgili bir sorun, problem yaşayabilir. Ama çocuğu yok diyorsanız eğer aklımdaki kişiyle ilgili hani biraz yeniden sıfırdan başlamak için yani zamana bırakmış, her şeyi zamana bırakmış arkadaşlar. Yani çocuğu varsa da çocuğu için bırakmış zamana, yani sorunlar var ama çocuğu yoksa da eğer bir şeyleri zamana bırakmış. Ama bakın Kupa üçlüsüyle tabi genel açılım olduğu için bu nişan, söz, doğum günü gibi gibi törenler olabilir. Şu an yani aslında iyi, mutlu olacak. Yani mutlu, şu anki durumu mutlu arkadaşlar. Kupa üçlüsüyle yani nişan, işte dediğim gibi düğün olabilir. Ha bakın şeytan kartı çıktı. O şeytan kartı yapılan kötü enerji olabilir. Kötü enerjiden ziyade tabii ki tasvir etmiyorum ama hani iki kişiyi ayırmak isteyen insanlar, kişi ve kişiler tarafından olabilir. Peki şu anki durumu buymuş. Hani zamana bırakmış her şeyi, sıfırdan başlamak istiyor veya yani bir şeyleri sıfırdan başlamak için ne olursa olsun zamana bırakmak istiyor. Çünkü asılan adam çıktı. Asılan adam neydi? Yani bir şeyleri zaman yani halledecek. Ama kupa üçlüsüne bir eğlence, bir kutlama, nişan, söz, yani ne bileyim isteme, tören gibi gibi. Ama şeytan kartımızda maalesef iki seveni ayırmak için yapılan kötü enerji olabilir. Kötü enerjiye tabii ki hayır diyorum, karşıyım ama iki kişiyi ayırmak için yapılan arkadan dolaplar dönüyor diyeyim. Hani kötü enerjiyi iptal ediyorum. Hani dedikodu, iftira olabilir. Onun lafını ona taşır, onun lafını ona ikiye üç ekler gibi gibi. Şimdiki durumu buymuş aklımızdaki kişiye. Soralım bakalım. Bizi seviyor mu? Bizi seviyor mu? Böyle bir açılım yapmak istedi. İçimden geldi. Bizi seviyor mu? İkilemleri var. Kılıç ikilisi çıktı. Bakın kılıç ikilisi, ikilemleri var bu insanın. Geçmiş yakında kılıç ikilisi, yani ikiliye düşmüş. Değnek onlusu mu? Değnek dokuzusu mu? Kusura bakmayın. Değnek onlusu. Yani biraz yaralanmış, berelenmiş arkadaşlar. Bu insan yani bir kargaşa, ne bileyim münakaşa da olabilir. Yani biraz yani kafa dinlemek istiyor. Zaten en başta asılan adamla her şeyi artık zamana bıraktım. Ama bakın kader çarkı. Yani siz seviyor mu? Evet, kader çarkınızda var. Seviyor veya sevecek arkadaşlar. Bu insan her ne kadar yaralansa, berelense, belki geçmiş ilişkinizde bir kırılmaca, gücemece, küslük, şu bu veya onun diğer ilişkilerinde kötü, olumsuz yaşantıları varsa onları geride bırakacak arkadaşlar. Fakat ikilemleri düşebilir bu kişi. Ama diyor ki ben yıkılmadım, ayaktayım. Değnek onlusunu ama kader çarkında da ben ya seviyorum. Sevgisi var arkadaşlar. Seviyor.
Bakın çalışma, öğrenme kartıdır. Bu insan sizinle ilgili bir şeyleri öğrenecek. Sorup soruşturacak arkadaşlar. Peki bu size olan sevgisiydi. Seviyor mu? Evet. Bakalım sizinle ilgili ne düşünüyor? Bu anın enerjisi ne? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Oo, kupa onlusu arkadaşlar. Bakın aile olmak istiyor. Sizinle aynı çatı altında yaşamak istiyor. Gayet güzel çıktı. Yani ne diyeyim şimdi? Gayet muhteşem yani. Yani bilmiyorum. Sizinle ilgili biraz karamsarlıklar var. Biraz yani umutsuz bir şeylere, yarınlara umut vermiyor ama sizinle yuva kurmak istiyor. Ama her ne kadar size bakın bu kartım çalışma kartıdır. Çabalayacak arkadaşlar. Bir şeyleri çabalayacak. Sizinle ilgili bir şeyleri çabalayacak. Çünkü sizinle yuva kurmak istiyor. Yuva kartı en baş çıktı çünkü. Her ne kadar umutsuzlukla arkadaşlar bakın kimileri için, bakın kimileri için bu insan yani şöyle diyeyim arkadaşlar, fazla kart seçmişim ama bu geldi. Yani ötekiler fazla kart. Arkadaşlar kiminiz için geçmişinden gelecek bu insan ve ayrıldığı kişi olabilir. Hala hazırda tanıştığı insan olabilir. Yani sevgili olabilirsiniz. Veya yeni tanışmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bu insan yani geçmişten geliyor arkadaşlar. Peki son bir soru soralım bakalım. Aklımdaki kişi benimle eylem adım olacak mı? Arayacak mı? Bir mesaj atacak mı? Veya görüşme olacak mı? Bakalım son bir soru. Eylemi adımı olacak mı? Aklımdaki kişi o diyor ki biraz zor diyor. Biraz zor diyor. Değnek onlusu biraz zor. Yüküm o kadar ağır ki, o kadar güç ki yani biraz zor diyor. Bakalım. O arkadaşlar bu insan çok yenilmiş yani biraz umutsuz, her ne kadar yani güzel çıksa da ilk başta kartlarım yani biraz yani eylem adımı olmayabilir, yani uzun zaman hatta olmayabilir eylem adımı arkadaşlar. Çünkü değnek onlusu ve kılıç onlusu çıktı arkadaşlar. Para prensi atarsa da diyor, ben eylemimi atarsam da minik adımlarla, prens minik adımlarla ifade eder. Minik adımlarla sana geleceğim veya minik adımlarla mesaj çekeceğim. Bir nasılsın, ne yapıyorsun diyebilir, ne bileyim ben.
Bir Instagram'dan bir küçük şarkı gibi gibi Facebook'ta bir şarkı veya bir paylaştığınız bir şeye yorum yapabilir ama küçük olacak arkadaşlar bunlar. Ve son kartım, bakalım eylem adım olacak mı? Eylem adım olacak mı arkadaşlar? Valla ben sizden daha çok heyecanlıyım. Arkadaşlar eylem adım olacak. Müjdemi isterim. Para prensi ve kupa prensi. Her ne kadar <laughs> prens de olsa, yani korkak adımlarla da olsa krallar gibi bunlar cesaret, cesur değiller. Ama olacak mı? Olacak arkadaşlar. Yani para prensi ve kupa prensinin yan yana gelmesi bakın gerçekten yani tesadüf olamaz. Bu kadar bakım yapıyorum arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Siz de alın, kabul edin canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Yol yorgunuyum inanın çok, yani kusuruma bakmayın, bu kadar ses tonum var. Yani ama sizlere yine kıyamadım. Dedim ki ya yapamadım, internetim yoktu, köydeydik. Yani olmadı imkanlarım. Bir 15-20 gün ayrılık oldu. Ama inşallah yarından sonra da canlı yayın yapıyorum ben TikTok'ta her gün biliyorsunuz. İnşallah yarın da TikTok'ta bekliyorum hepinizi. Alma verme dengesine dikkat edelim. Abone olalım, beğenelim arkadaşlar. TikTok'uma da buyurun gelin, abone olun, takipçim olun. Hepinizi çok seviyorum. Saygıyla, sevgiyle iyi akşamlar.